Mart sonu itibarıyla Üftade Cami Türbe civarında sur duvarının kayması neticesi burada bir tehlikeli durum oluştu. Bu tehlikeli durum neticesinde yapılan incelemelerde Çevre Şehircilik Müdürlüğü, Valilik, Büyükşehir Belediyesi, AFAD'ın almış olduğu karar ile riskli bölge ilan edildi. Ve buradaki bu riskli bölge ilan edilmesinden sonra alınan kararla Osmangazi Belediyesi bu bölgedeki riskli bölgenin kamulaştırma çalışmalarına başladı.
E, Mayıs ayı itibariyle başlanan bu çalışmalarda tespit edilen iki yüz otuz dokuz bağımsız bölümün, yani daire ve dükkanın bugüne kadar yüz otuz iki tanesini kamulaştırdık. Vatandaşla görüşerek, anlaşarak e, ve onların değeri kendilerine ödeyerek bu anlaşma sağlandı ve bugün itibariyle yıkıma başladık. İnşallah buradaki bu tehlikeli durumu ortadan kaldırma adına kamulaştırma çalışmaları devam ediyor, vatandaşla görüşmeleri devam ediyor. Aynı zamanda da anlaşmış olduğumuz yerlerle ilgili de binaların yıkımına başladık. İnşallah bu tehlikeli durumu ortadan kaldırarak burası Üftade Cami ve Türbesi'nin inanç turizmi adına çok önemli bir merkez olan bu bölgenin açılarak daha güzel hale gelmesi adına çalışmalara başlamış oluyoruz.
Sen kartını ver Eyüp'e, gönder gitsin. Yeterliyse.